Evet, yine güzel bir günde valiliğimizin himayesinde Bisiklet Federasyonumuzla beraber koordineli bir şekilde büyükşehirimizin desteğiyle Van Gölümüzün etrafında 470 kilometrelik bir parkurda takribi burada başlayıp yine burada bitecek olan gölün etrafındaki parkurda uluslararası sporcularımızın da katılmış olduğu önemli bir etkinliğin startını veriyoruz. İnşallah kazasız belasız olmasını diliyoruz. Şehrimizde geçen ay yine bisikletle ilgili bir etkinliğimiz vardı. Bu ay uluslararası boyutta bir etkinlikle bunu bir tık daha ileriye götürdük, öteye taşıdık. Kazasız belasız hayırlı bir şekilde neticelenmesiyle hem şehrimizi, Van Gölümüzü, etrafındaki güzellikleri bütün dünyaya da göstermek istiyoruz açıkçası.
Türkiye Bisiklet Federasyonu'nun 2023 faaliyet programında yer alan ve UCI takviminde ilan edilen Dünya Bisiklet Birliği'nin onaylamış olduğu ve bütün Dünya Bisiklet Birliği'nin kayıtlı olan ülkelerde görülen Van Turu bisiklet yarışının başlangıcına geldik. Bunun anlamı şu: dünyada bisikletle alakalı en üst organ UCI. UCI'da bu Van bisiklet turu ilan edilmiş. Yani Van'ın hem güvenliği, hem parkuru, hem sağlığı, hem emniyeti ve hem de organizasyon noktasındaki başarısı UCI tarafından, Dünya Bisiklet Birliği tarafından tescil edilmiş ve bu konuda Federasyon Başkanımız Sayın Emin Müftüoğlu'nun girişimleri sonucunda da bu yarışma burada gerçekleşiyor. Yarışmamızda 6 tane yabancı ülkelerden katılan sporcularımız var ve yine Türkiye'den profesyonel anlamında katılan sporcularımız mevcut. 60'a yakın sporcumuz bugün start alacaklar.
Şuraya bin bence. Şuraya bin, sen oraya binemezsin. Binemeyiz.